Hepinize merhaba arkadaşlar. MURAT-TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
MURAT-TV izninizle başlıyor.
Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle Brawl Stars oynuyoruz. Ses çok yoğun geliyor şu an bana. Ömer de oynuyormuş lan burada. Dur dur. Çok ses geliyor. Kız biraz yakın. Çok ses geliyor şu an kulağıma. Yine kulaklıkla arkadaşlar, yine kamerayla. Yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar burası gördüğünüz gibi. Yeni sezon güncellemesi gelmiş şöyle. Yeni şöyle oynayacağız. Yeni sezon gelmiş. Bir sürü şey gelmiş yani yine oyuna. Ben baktım tabii geri çıktım dedim videoya oynayak. Böyle Piper'ın bunu almayacağım. Bunu alacak çok yani 400 lira bu. Diğeri indi bunu hiç almam. Bir de ben Piper'da yok gerçi de yani. Tabii alabilirim de Piper'ı. Gördüğüm abi ben şeye burada abi şey açabiliyor muyum ben? Oo canım ben niye açmamışım lan, dur dur. Her şeyi denemem. Buna bakmayı unutmuşum. Bunu yaptım şu an. Sezona bir bak bakalım. Yani aşağı Allah şunda bir sezon şey gizli yeni sezon olmasın tamam. Piper'ın kostümü bayağı, bayağı güzelmiş. Beğendim. Bunu da Katar'da buna hiç tıklamadım bu arada. Wasabi bu ne lan böyle? Dur bir dakika. Bu ne? Sushi metre kazanlar sushi diyor. 0. Sushi mi kazanacağız onunla? Yeni bak 50'de 25 elmas geliyormuş. Yüzde yeni kostüm. Kenji'nin kostümü de Kenji'nin kostümü gelmişti. 150'de destansı karakter veya şey 1000 kredi diyor. Yani 1000 kredi değil de ben destansı karakteri almayı daha tercih ederim. Hiperşarj kostümü yükseltmesi. Bak bu 12. değil mi? 12. gibi bir şeydi herhalde adı. Bu ne, yeni manga falan diyor. Samuray bunlar geç burada etkinlik takvimmiş o. Hani 22 Mayıs mesela. Burada bunun 20 yani 1 Mayıs işçiler günleri, yani işçiler günü. İşçiler günü kutlu olsun kim işçiyse artık. Benim günüm kutlu olmasın. Ben çünkü işçi değilim o büyük sene. Bu ne bu arada? O burada kostümler mostümler var bak bak. Tango ooo tiplere bak. Güzelmiş, beğendim bak. Şimdi oynayalım bakalım. O burada wasabi şeyler falan veriyor lan. Güzelmiş, beğendim ha. Ya şuna bak lan, sushi diyor lan bu. Ben bunu açmayı unutmuşum lan, dur dur, bunu gözleri ben açmadım ha. YouTube'da görmüştüm de şeyi açmadım. Kendisini açmadım. Al bakalım bunları. Şurada olsun iki tane bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Şimdi ne olacak bakalım. Şeyde görmüyor şuraya. Kolye görmüyor. Tırsım lan bir an. Hadi bakalım. Bir. İki ne olacak şimdi? Üç. Aha, o iki tane geldi. Niye iki tane oldu? Hep böyle çoğaltacağız onu. Üç tane olur mu? Ne oldu? Wasabi geldi, ne olacak şimdi wasabi geldi? Wasabi geldi de ne oldu wasabi gelince? Ne lan? Ne bu? Ne oluyor oğlum?
Aha. Wasabi. Tek seferde sınırsız mayın bırakabilir. Mutasyon gibi bir şey bu ha. Bir tane daha var. Aha. Buna normal wasabi spreye geldi. Bunu takak mı lan? Diğer günlere ne var? Diğer günlere değil, normal şeyler var. Beğendim bak. <clears throat> Şimdi Ömer dolu bu arada. Ömer davet edemiyoruz. Ben kapattım ya şeyleri gördüğünüz gibi. Şimdi başlayalım bakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım bakalım. Ne olacak şimdi? Bak oğlum bu modları daha yeni fark ediyorum ha burada. Modlar falan değişik değişik modlar bunlar vardı da ben girmiştim bir kere önce çünkü. Şu vardı. Daha yeni gelmiş onlar. Mega Büfe diye bir şey de var. Bunları da gördüm. Ya bunlar baktım çünkü bir gün öncesinden baktım. Hadi bakalım. Şimdi burada wasabi şeyler var. Ben boya geldim. Ben boya oynayacağım. Bir dakika, boya geldiği için ben boya bir oynayacağım. Bazen burada kostümünü aldım. Onu fark etmişsiniz zaten. <laughs> Oo, üç tane şey var. Hepsinde var herhalde değil mi? Hepsinde var. Ben şu ele basmakla yoruldum. Şu kamerayı diğer tarafa mı alsam acaba ya? Basmaktan yoruldum çünkü. Aha. O bir dur dur kostüm var mı bende? Bu yoksa bu mu? Ya şunu alacak mı şu okçu boğumucu neydi? Aşk meleği boğumucu neydi? Onu alacaktım da olmadı. Alamadım daha doğrusu. Diğer hesabı aldım ama. Şimdi şu samuray saldırısını bir oynayak bakalım. Neymiş? Ya Burat'a görüyorum. Ben Burat'a çok dikkat etmediğim için bazı şeylere. <laughs> Bu onu ben de güzelmiş. Onu daha yani gördüm de tabii yani güzelmiş şimdi yorum artık. Oğlum Illuminati değil mi? Şu turunculu bir şeydi ya. Turunculu diyorum. Şu üçgen bir şeydi, neydi o? Üçlü mü neydi? Üçlü mü bir şeydi de neyse unuttum adını ya. Aa bu ne? Aa dur lan dur dur. Oyun modunu anlamadım bu arada. Ne bu şimdi bırakıyor? Anca bu puan yükseliyor ki anladım. Ha defol git lan. Amına koy. <gasps> Çıldıracağım ya. Bir dakika. Git lan. Git. Şerefsiz. Amına. Lan git lan oğlum, bunu öldüremiyor mu? Bir gıdık gıdık bu karakter bu ya. Lan git. <laughs> Çıldıracağım ha şimdi. Sen de çok yoğun geldiği için şu an bana. Ha bir şeyler yapın, öldürün lan şunu. <clears throat> Onun wasabi gücü de yok ha bunda. Öl be. Öl. Allah. Zafer 30 puan. Bize kaç bu arada? Onun 30 var herhalde bize. Göremiyorum ki şeyini görüyorum. Aha bunu öldürdüm. Şunları alınca ki puanımız geliyor. Olay bu yani. Ona şu an odak verdim. Dur abi dur.
Oy! Tamam puanlarımı aldım kardeşim. Şimdi kaç oldu bakayım ona? 47 daha bizimki. Oğlum nasıl 47 oluyor ya? Ben aldım. Aha. Burada lan öyle değişik değişik tipler var. Ha şu kırmızı adamlar iki. Kaç geldi oğlum? İnternet bir git lan. Ya dur dur. Oğlum internet niye çekmiyor dur. Oğlum alak bunlar, biz niye almıyoruz ya? Zafer 3 oğlum bitti. Bitti. Ses çok yoğun geliyor kardeşim. Aha. Bir şey çıkarsa çok şaşırırım abi. Böyle yoo açacağım. <clears throat> Yükseltmeyeceğim bu işimi, uğraşamam bu öyle. <laughs> Dur kapat. Hadi bakalım. Bir tane efsane çıksa da şaşıracağım ha. <laughs> Epic, epic, mapik. Çalarım. Geç bu. Oğlum bunu <laughs> kulübe niye giriyorum lan? Dur. Bu ben bu kendi kulübüm yani. Ayşe'nin kulübünden çıktım, çok boş, kimse yazmıyor. Etkin bir kulüp değil yani. Bir Ayşe'nin aslında kulübünü çaldılar. Başka bir kız çaldı yani. Rossiya diye o da yani kulüpten çıktı yani. <laughs> Değişik o kulüpten çıktım, kendi kulübümü açtım valla. Şimdi bunları oyun yaptık abi. Jae'yi da atamıyoruz. Ne yapacağız şimdi biz? Aa ben puanım yükselmiş bir dakika. Aa ben bu modu ayarladım da puanım yükseliyor. Anladım. Tamam güzelmiş beğendim. Burada ben bonus şeyini kullanamadım elde yani. Bonus şeyi sınırsız şey atıyor işte. Bu aşamalı da oynamadık biz, aşamalı oynuyor yani her bölümde bir aşamalı oynuyor abi. Her bölüm bir aşamalı şarkımız var yani. Hadi bakalım. Savaş topu geldi. Ben aşamalıya bayağı karakter açtım şöyle. Bir ton var yani. <laughs> Bir perdede karakteri onu görmüşsünüzdür. Yok kaç tane var şimdi, kaç tane var? Neyle oynuyor abim? Benim klasiği hiperez geldik bu arada. Ben de dur lan konuşmaya dur. Nalim. Bir şarım olmadık ya. Gay aldım valla. Lan. Gıcı ne yapıyorlar ha? Bak valla gıcı ne yapıyorlar? <laughs> Gıcına gıcına gıcı. Aa like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Bak unutmayın ha, bak ha. Unutma bak. Ha. Ne seçeceğim? Spike seçeceğim lan bu sefer. Lan dur. Bir dakika dur. Canım ben seçecektim ya. Tırstım kalbimde ayıktı. <laughs> Ne oluyor oğlum bana? Evrim geçiyor. Hadi bakalım. Bir de kesmem büyük ihtimalle bazı yerleri. Yani şimdi ben yüzümü görerim, çok kesmeyeceğim yani. Yapacak bir şey yok. Bakalım.
<laughs> Tipe bak ya. Oğlum çok kasıyor. İnternet çekmiyor. Oyun kasma değil, internet çekmiyor. Niye bilmiyorum. Bak internet de var hatta. Çünkü bakıyorsun hatta. Lan lan lan. Lan. Lan ne olur oğlum, kafayı yedi oyunu. Sparkla şuraya bir gitsek şöyle. Ne oluyor oğlum, bismillahirrahmanirrahim, oyun tur bitti lan. Ve yani Brawl güncellemesi gelmesi denk geldi hatta bizim sellere. Brawl Stars serisine devam ediyoruz. Sen amına koyuyorum bak, o da asit durma. En çok ona güncellemesi gelmişti, onu atmıştım. Chester onu falan gelmişti. Bunu da buna atıyoruz yani. Amına. Uf, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir koltuk aldı hadi, bir koltuğa gelse çok güzel olacak. Şurada bir yerde koltuk herhalde. Hayır. Uf, soğan da. Uf. Hayır şuraya da bakıyorum. Şu oraya gidiyor diye tırsıyorum çünkü o kadar video çekiyorum diye. O Grey'in kostümü. Aa wasabi gelsin hadi ya. Ah yes, wasabi geldi ya. Bakalım hangi karakter geliyor. Acı wasabi geliyor, hadi bakalım. Tara geldi. Süperi daha fazla gölge çağırır. Bende şey yok ki zaten. Bende şey yok ki. Gölge aksuar, ay, yıldız gücü yok muydu neydi? O yok ki bende. Hadi aksuar için yapılmış bir şey bu ama. Ulti için mi yok? Ay, süper diyor, süper süper tamam. Süper için ben bunu deneyek bakalım bir. Değişik modlarda oynayak. Mesela şu an bir şeyde oynamadık. Üçlemede oynayak bakalım bir. Üf. Merak ediyorum yani. Taranki bakalım nasılmış. 3 tane yani daha fazla şey çağıracak. Gölge. Aha başladık. Bu ne lan? Arka plana bak. <laughs> Değişik bak. Lan çağır, gölge çağır lan, öldüm öldüm. Tövbe, o ne lan öyle? Uy. Oğlum hepsinde mutasyon diyorum, ne bileyim artık adı. Belle çok güçlü. Belle'ninki çok güçlü. Belle'ninki çok güçlü. Abi Belle'ninki bayağı güçlü ya. Belle'ninki görme, Belle'ninki çok güçlü abi. 10 tane şey vuruyor. Yürü orada dayan hadi lan. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Çok özür dilerim. Abicim defol gidin bir ya. Lan oğlum ne oluyor ya? Bizim adammış. Bir ultim dolsa artık keşke. Kaç. Öldük. Öldük.
Dan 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 dan. Çok boktan <laughs> oynadığımı ben de farkındayım bu arada. Ömer niye ya? Bu Ömer oynamıyor büyük ihtimalle ha. Oyun bağda bu arada. Ömer büyük ihtimalle çok oynamıyor. Menüde diyor bir de dolu diyor niyeyse. Kimse yok hani. Yani bilmiyorum, hadi bakalım. <clears throat> Şimdi ben Edgar'dan oynasak mı acaba ya? Bununki de burada Edgar'ınkini görebiliyor muyum? Yok. Edgar gene çok abartıyorlar Edgar'ın. Diğer gündeme gelmemişler. Edgar'ın gündeme gelmiş miydi acaba mutasyon? Hatırlamıyorum bana gelmiş mi gelmemiş mi? Böyle bana Squeak çıktı. Ben hatırlamıyorum, var mıydı yok muydu bilmiyorum. Squeak de sen aldın. Ben abi de Sam'in kostümünü göstermedim ben. Hop Sam. Sam Tima. Muhteşem Sam görüyorum lazım. Ya bu sezon çok garip oldu ben 37. sezon. Bayağı şey aldım yani. Hadi yükseltelim oyunu sistemi siz önünüzde. Al bakalım. Bu arada diğer şeye bakmam arkadaşlar. Diğer hesaba bakmam orada. Uğraşamam hesaba bakmam bile. Yani bunda bu hesapta bayağı şey açtık zaten. Hadi bakalım. Şimdi neyini oynayak? Proje 11 bunu oynayak bakalım. Yani çok büyük bir şey olmadı çünkü yani. Yaptık işte bir şeyler. Yaparız abi biz. Merak etmeyin. Bak böyle su şimdi bilmem neleri açtık. Yeni güncelleme işte. Yani. Güncelleme bunu beğendim ben. Güzel yani şimdilik. Hadi abi geçelim. Bak kameramızı da açıyoruz arkadaşlar. O yüzden de güzel yani. Bu ne lan böyle? Ya bizim internet niye çekmiyor böyle? Ben, oyunda bile sıkıntı var ha. Bizde yok bu arada ya. Bizde çünkü internet gördünüz az önce. Nereye gidiyor bura? Ya Popüler tam oynuyor. Nereye gidiyor bura diyorum. <laughs> Çok kasıyor. Çok attım adama. Neresin lan? Lan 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 lan. Öf ya, kaybedip durmuyorum ya. <laughs> Lan nasıl öldü? Kahraman nasıl burada görmüş oldum. Kaybettim pardon yok. <laughs> Kaybettim, kahraman nereden çıktı? Şimdi bu dostluk savaşına girmedik. Dostluk savaşı bir de harita oluşturuyor ya. Neyse ben buna bakarım. Harita oluşturucu MK Murat'ın Piper'dan kaç F F bu ne oğlum, dur. <laughs> Bunları ben nereye açtım? Piper'dan kaçı hatırlıyorum diye bilmiyorum orada. Ben MK dedim Murat Kurt ya ben arkadaşlar. Soyadım Kurt bu arada. Yani diyebilirim onu şimdi. MK o yüzden yani Murat Kurt anlamında yapmışım herhalde büyük ihtimalle. Yani AMK değil. <laughs> Ama AMK oluyor lan başlayacağım. MR ne bunu bunlar hiç bilmiyorum. Bunlar bak lan bakalım gelmişken. Yani çünkü uzun zamandır Seven hiper var mıydı? Yağmur mu ya lan dışarıda? Sesler duyuyor, yağmur mu ya bilmiyorum.
Burada evi gösterme bir bölümü gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Evi göstereceğim. Bilmiyorum dedim ama. Bak like atma, abone olun bak ya. Öyle olmaz ya. Aman aman aman. Şurada sözde bot ama bot daha güçlü benden. Allah. Bot mod gibi değilsin yani. Bu ne lan bu arada? Bu nasıl bir harita? Ya lan bu arada ne zaman açtım ben? Yaptığımı değil açtığımı bile hatırlamıyorum. Bu ne oğlum ya? Felakattan önce gelen fotoğraflar. Aha. Anladım. Abi çıldıracağım ya. Benimle mi uğraşıyorsunuz ya? Oğlum arkada ne geçiyorum? Ay çıldıracağım. Neyse arkadaşlar biraz daha kaç dakika oldu burada? 16 dakika olmuş. Ya biraz daha uzasın diye bir 20 dakikaya tamamlayak bence video yani. Biraz daha uzasın bence. Biraz burada kendi uzun oluyor benimki. Biraz videoları. Ne yapabiliriz başka kardeşim? Başka bir kostümle karakterle oynayak bari gelmişken. Bir Shelly hiper şartıyla oynayak arkadaşlar. Ne yapacak yok lan. Bir de başka ben... Ya şu J yok olsa J yok olsa J yok alacak şeyim yok, kredim yok yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Kredi o kadar yok arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ya ne yapsam ya? Ne olacak hiçbir fikrim yok ki valla. Şimdi kostümü olan bir karakter var mı? Ya burada kostüm gelmişti mi? Bana mı öyle hatırlıyorum? Yok gelmemiş. Diğer hesaba gelmiştir herhalde. Diğer hesapta kostüm 2, 4 tane kostüm var şurada. O kadar yani. Ama hangileri olduğunu bilmiyorum. Vay dur. Şey Omega otu gelmişti arkadaşlar, ondan bu geldi. Bir dakika lan, şarjım bitti bunun. Ondan hazır olmayak lan. Yo şey geliyor. Şarj dedi de duymuşsunuz herhalde. Bir dakika. Kulaktan ses geliyor öyle. Şarjı azalıyor demek istedi herhalde. Şimdi son olarak Mez'de oynayak, o bitirek anlamı sonra çünkü ses gelecek. <laughs> Yani son olarak neydi oynayacak Mez'de abim? Ne kaptı oynayak galiba. Yani bu ara olsun ya. Çünkü kulaklığımı şarjım bitecek artık. Yani 20 dakika yapacak bir şey zaten sonunda şey, sahnelere eklerim o abone olmayı unutmayın diye sahnelere onu öyle biter yani. Hadi bakalım. Bunu oynamış mıydım? Az önce oynamışım ama aşamalıydı herhalde. <laughs> Oğlum bismillahirrahmanirrahim ya, sakin ol bir. Oy! Oğlum şarjım bitiyor, ben bir dakika kafam trilliyor mu lan? Bir şey diyor, duymuşsunuz herhalde. Şarj alakalı bir şey dedi. Lütfen şarj dedi. Oğlum kulaklıktan mı ses geliyor? Bir dakika dur hele. Şeyi bir öldürek dedi, dur bir dakika dur abi dur ya.
Kafa trilyon oldu benim valla. Uvu. <laughs> Lan. Ölün lan, ölün lan. Ha şöyle ya, yeter ya. Baktık ya iyi. Arkadaşlar bu çoktan bu kadar olsun. Çok oynadık çünkü yeter yani bu kadar. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bu şey arkadaşlar Brawl Stars'ı kastık. Neyse şunu alak. Umarım biraz videomu seviyorsunuzdur. Please share diyor, takayım biraz kardeşim. Bekle ablacığım, sen de konuşup durma. Kulaklığı görüyorum çok şey oldu lan, dur bir dakika. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Sonraki videolara görüşmek Murat TV videolarına görüşmek üzere arkadaşlar. Abi bak pil 10 diyor. Bak hadi gösteri görün mesela Bluetooth'tan. Sonraki Murat TV videolarına görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.